Evet, merhabalar. Kafamın içine hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Doğan Duru. Öncelikle bizi ağırladığın için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Şu an senin evindeyiz ve kendisini zaten Redd grubundan tanıyorsunuz. Hem söz yazarı, besteci, tenör, opera sanatçısı ve bunun gibi birçok konuda, alanda çalışıyorsun ve çok çalışıyorsun. Çok yoğun çalışıyorsun.
Hı hı.
Şimdi ben gelmeden önce Ekşi Sözlüğe baktım, hatta konuştuk da. Seni böyle herkes bir farklı tanıyor.
Eyvah. Evet, tanımayanlar başka tanıyor. Tanıyanlar gerçeği tanıyor. Tecrübesi olanlar var, tecrübesi olmayanlar var. Ama iyi satıldı yani ya da iyi alındı. Öyle denir ya. Yani beni tanımadan hakkımdaki negatif şeyler böyle ağızdan ağza yayılmış.
Değil mi? Şehir efsanelerim var.
Şehir efsanesi var işte, çok ukala falan, çok kibirli, çok egolu falan diye. Halbuki tanısalar hiç öyle bir insan.
Evet.
Tanıyanlar da öyle bir şey duymadım yani bugüne <laughs> kadar.
Zaten şeyde Ekşi Sözlük'te çok kibirli olduğunu söyleyen de var, çok çalışkan olduğunu söyleyen de var, aşık olan da var, hayran olan da var.
Hı.
Yani her telden bir hayran kitlem var.
E normal.
Evet, normal. Şeyi fark ettim. Mesela ben seni yakından tanıma fırsatına eriştim. Duruş sahibi insanlar, yani kişilik sahibi insanlar, böyle her yöne çekilmeyen, net bir duruşu olan insanlar bu ülkede bazı kesimler tarafından kibirli gözükebiliyor, görünebiliyor.
Hı hı.
Bu duruş sahibi olmak sana bir şeyler kaybettirmiştir ama kazandırmıştır da.
Ya şimdi şöyle, tabii bir şirketin CEO'su falan değilim. Yani sanatçıyım. Türkiye'de de sanatçı kavramı şeyine oturmamış bir şey. Yani her girdiği yerde herkesle hemen hoşbeş olan, her girdiği yerde hemen herkesle iletişime geçen, her türlü iletişime açık, işte eleştiri yapmayan, sadece kendini insanların eğlencesine, keyfine, zevkine adamış insanlar olarak algılanıyor Türkiye'de.
Evet.
Nasıl geldi, nasıl öyle bir şey sistem oturdu bilmiyorum.
Popüler kültüre adanmış gibi oluyor, değil mi?
Evet ama yani biz hani bir de eskiden tabii janralar vardı. Janralar arasında geçişlik bu kadar büyük şey çok değildi.
Hı hı.
Yani rockçı işte doğası gereği işte agresifti, ondan sonra isyancıydı falan filan bizim zaman o zamanlarda.
Hı hı.
O zaman hiç kimse senden zaten sempatik olmanı beklemiyor. Yani Teoman'ın şey videosunu hatırla. Bir tane hep şeyde sosyal medyada dolaşan bir tane videosu var. Bir ödül töreni, herkes böyle işte alkışlıyor, gülüyor. Teoman şu şekilde oturuyor.
<laughs> Evet, evet.
Onu hatırlıyorsun.
<laughs> Konuk olarak.
Yani o dönemde zaten ki şey tavır oydu yani.
Hı hı.
Ama yani aslında o tavır sadece rock dünyasıyla alakası da yok yani bence. Ben sanatçı olduğumu düşünüyorum. Çünkü yıllarca sanat okudum. Ve bunun peşinde koştum hayatta. Kendimi sanatçı diye ifade etmek isterim. Ama Bunun da karşılığı herkesle iyi geçinmek, kendi fikrini beyan etmemek, bildiğin şeyi bilmiyormuş gibi yapmamak ya da bilene, bilmeyene biliyormuşçasına susmak değil yani. Ben hani orada müdahale ettiğim için herhalde ya da yani bildiğim konuların çokluğu nedeniyle belki yorum yaptığım için insanlara antipatik geliyor. Çünkü sanatçı Türkiye'de sempatik olmak zorunda. O sempatikliğin içindeki mesele de dediğim gibi yani işte böyle politikacı gibi yani girdi böyle herkese hani herkese aldı falan.
Her dönemin adamı olmak gibi her yerin.
Ya ben şimdi mesela çok arkadaşım var sanatçı. Onu becerenler var gerçekten.
Hı hı.
Onlara imreniyorum. Hiç öyle değiller aslında. Bir anda bir role giren insanlar var yani. Ve herkes öyle sanıyor onları. Ama onlar öyle değiller maalesef arkadaşlar. Gerçekten değiller. <laughs>
Ya çok rahat persona değiştiriyorlar değil mi? Yerine göre.
Evet. Hani ben her yerde aynı olduğum için onu yapamam yani. Öyle bir evet, her yerde aynıyım yani.
Her yerde <laughs> aynı bu arada gerçekten.
O yüzden hani belki öyle okunuyor. Ama beni tanıyan yakın arkadaşlarım, çevrem yani çok konuda bilmem karşısında şey hep dalga geçerler benimle. Ama hiç egolu falan dediklerini duymadım yani.
Evet, hiç egolu değilsin. Bir de hani sanatçı tanımın çok güzeldi. Sanatçı demek bir duruşu, karakteri, ifadesizliği olmaması değil aslında. Yani sen o sanatını yaparken bir duyguyla çalışıyorsun.
Hı?
Bir ideoloji, bir fikir, bir başka bir ideolojiyle çalışıyorsun. Bir adanmışlık var. Demek ki bir fikrin var aslında.
Yani evet, şimdi herkesin şeyi başka, hayatı başka.
Olmazsa çıkartamazsın bunları.
Bunu biliyoruz. Yani sabah yataktan kalktıktan akşam gece yatağa girene kadar ki süreçte bir şey var yani, bir rutinimiz var aslında. Yani davranışsal rutinlerimiz var. Bu rutinler içinde benim özel olarak ajandamda şey yok. Yani yarın daha ünlü birisi olayım.
Hı hı.
Öbürsü gün işte şöyle bir şarkı yapayım patlasın. Şununla sevgili olayım, magazin olayım. Şununla görüneyim, şununla arkadaş olayım, şöyle olayım diye bir ajandam yok benim. Yani hiç olmadı hayatta. Benim normal sıradan herkesin kendi ajandası ya da kendi rutini nasılsa benim de bir rutinim var.
Hı hı.
Ve bu rutinde ben bir plan yapmam yani. Hani daha çok nasıl görünür olurum planı yapmam. Yani benim için çalışmak, bir şarkı yapmak aslında çok zevkli ve keyifli bir benim işim. Onun haricinde ben opera sanatçısı olduğum için mutlaka sesimi çalıştırırım.
Hı hı.
Onun haricinde işte yabancılaşma duygusunu çok sevdiğim için mutlaka yürüyüş yaparım ve dilden uzaklaşmak için mutlaka yürüyüş yaparken müzik dinlerim. Başka bir yerde o mimariyle Türkiye'de çünkü İstanbul'da özellikle Cihangir'de buralarda yani Çok fazla şeyin etkisi var.
Hı hı.
Avrupa mimarisinin etkisi var.
Hı hı.
Dolayısıyla zaman zaman başka bir şehirde olduğunu hayal edebilirsin yani. O yabancılaşma duygusu da zaten bir şey ürettiriyor insana. O yüzden buradayken rutinlerim bunlar benim. Ama bu rutinin içinde mutlak bir disiplin var. O disiplin de şarkı yazmak. Çünkü ben besteciyim. Hem sadece Redd'in şarkılarını yapmıyorum. Kendi şarkılarımı yapıyorum. Sinema, film müzikleri yapıyorum. Bir koşucu nasıl koşmak zorundaysa yarışçı, ben de besteci olarak her gün çalışmak zorundayım. O bestelerin bir kısmı çöpe gider.
Bu ilham kasını geliştirmek gibi bir şey o zaman. Yani düzenli olarak ilhamı alıp aktarmak belki o kası kuvvetlendirdiği için bu kadar çok üretme şansın var. Çok üretiyorsun çünkü.
Evet. İlham bilmiyorum yani ilham çok sorulan bir soru oldu hayatım boyunca. Ben şöyle bakıyorum. Yani aslında bir şey collect etmek, yani ne kadar çok şey collect ettin.
Hı hı.
Yani ne kadar çok şey gördün. Yani eski şeyleri düşün, filozofları düşün ya da seyyahları düşün. Gezen insanları düşün. Onlar bir şeyler bıraktılar. Gezdikleri, gördükleri için. Gezmeyen, görmeyen bir şey bırakmadı.
Tabii.
Dolayısıyla çok şeye tanık olmak gerekiyor. Tanık olmak için de yani ben bazı sanatçıları mesela burada çok sanatçı oturuyor. Bazı sanatçıların mesela bu çevreden çıkmadan sadece burada yaşadıklarını görüyorum. Ve hayat konusunda ahkam kestiklerini görüyorum. Ve bence yeterince doğru bir ahkam kesme yöntemi değil bu.
Tabii.
Çünkü
Deneyim yok.
yani bu halkaları büyütmek gerekiyor. O halkaları büyüttünce üretim metotları da değişiyor. Üretim yöntemleri de değişiyor. Üretim
Duyguları da değişiyor değil mi? Duygu da değişiyor.
aynen tabii ki üretecek materyaller de artmış oluyor. Ben ilhama şey diyorum ya, collect ettim yani topladığım, oradan buradan topladığım duygular, hisler, görseller, materyaller olarak görüyorum. Eşyalar belki.
Duyguları çok güzel analiz ettiğini düşünüyorum. İşte geçen cumartesi konserine geldiğimde daha önce bildiğim şarkıları farklı deneyimleri yaşadıktan sonra aynı sözleri farklı hissettim. Ve mesela duygunun altındaki farklı bir derinliği fark ettim.
Hı hı.
Mesela bazı şarkılarından bu şu anki toplum vasathane diye bir şarkı yapmışsın ya da insan tipine ya da Gidin, Kanıyorduk gibi şarkılardaki duygu gerçekten yüzeysel değil. Ki dışarıdan duygusuz gözüktüğünü söyleyen insanlar var Ekşi'de.
Hı. Evet.
Bunları görüp, çözümleyip, sentezleyip aktarmak çok büyük derinlik istiyor aslında ve disiplin de istiyor. Kendini anlamak.
Ya şimdi tabii ben hep şeyin ana metnin altına gizlediğim başka şeyler oluyor çoğu şarkıda. Hikayenin altına gizlediğim duygular da oluyor. Duyguların altına gizlediğim hikayeler de oluyor.
Mesela ben solo albüm yaptım. Üzülürüm Bebeğim diye başlıyor şarkı. Yani Doğan Duru'nun bebeğim, birine bebeğim diyebileceğini sanmıyorum diye yorum okudum mesela.
Demesi. <laughs> Komik geliyor.
Yani mesela benim aile ilişkilerim falan o kadar iyi ki.
Evet, çok sıcak.
Başka hani bilmiyorum takip eden belki vardır. Birçok insandan çok yakınız yani.
Evet.
Gördüm etrafımda ve hep böyle güzel eleştiriler alıyorum. Ama yani biz hani sevgiyle büyüdük. Dolayısıyla yani bizim için sevgi vıcık ya da vıcık vıcık gösterilmesi gereken bir duygu değil yani.
Hı hı.
O yüzden ben hani onu sevmem. Bir de galiba şeyle alakası var. Biz 80 darbesi sonrası gelişim çağında aşağı yukarı 7-8 yaşındaydık o dönemlerde. Bizim dönemimizdeki insanlarda şey yoktur çok. Kendini öne atma, öne zıplamaya çalışma falan filan yoktur yani. Çünkü zor dönemlerdi gerçekten ve herkes sakindi yani.
Hı hı. Tabii.
O yüzden ben o jenerasyonu öyle kodluyorum. Yani bizden biraz öncesi başka,
Çok doğru. 70'ler bir değişik.
evet biraz sonrası başka belki ama bizde dolayısıyla ben hani duygularımı başkaları gibi hani şey gösteremem yani rol içinde gösteremem maalesef.
Evet. Daha derin hissediyorsun. Mesela işte sevgi dilleri var. Bunu hizmet ederek ya da yardım ederek gösterenler ya da fiziksel temasla gösterenler.
Hı hı.
Sen duyguları çok güzel aktarıyorsun. Peki şunu soracağım. Biraz önce söylediklerinden birinden aklıma geldi. Bazıları için mesela çok para kazanmak başarıdır. Bazıları için çok ünlü olmak başarıdır. Başarı kıstası bazıları için de hayalini gerçekleştirmektir. Kimseyi umursamaz orada.
Hı hı.
Başarı deyince aklına kendinle ilgili ne geliyor? Tanımın ne?
Ya benim hayatımda bazı şeyler var. Mihenk taşı mı deniyor? İşte bazı yerler var. O yerler gerçekten bağımsız bir çıkış noktasından sana hayatta başarılı olduğunu kulağına fısıldayan ya da söyleyen şeyler.
Hı hı.
Yani mesela bir İtalyan Dışişleri Bakanlığı tarafından bir burs alıp İtalya'da okudum. Mesela bu bursu almak bağımsız bir şey. Yani orada kimsenin bir etkisi yok. Kimsenin bir yetkisi yok.
Hı hı.
İnsanların gerçekten objektif bir değerlendirmesi var. Ama mesela subjektif değerlendirme. Şimdi ben burada Türkiye'deki şu andaki en meşhur dizi oyuncusuyla sevgili oldum. Ertesi gün herkes beni yazdı. Sonra işte bir tane de şarkı yaptım falan filan. Bunların objektif bir değerlendirme olarak görmüyorum. Bunlar subjektif şeyler ve en nihayetinde toplumsal bir şekilde, toplumsal bir boyutta sana başarılısın diyen ama aslında kendini başarılı hissetmeyeceğin eninde sonunda eğer akıllı bir insansan sana ait değil.
Hı hı. Tabii. Çünkü sana ait değil.
Aynen. Onun haricinde jürilerden gelen başarılısın ödülleri. Çünkü o jürilerle de hiçbir dirsek temasın olmuyor. Hiçbir ilişki biçimin olmuyor. Hiçbir kodun olmuyor. O da güzel. Ayrıca seni hiç tanımadan, bilmeden şarkını dinleyip seven, İnsanların hikayesi senin başarı hikayen oluyor. Bence başarı böyle bir şey. Çünkü öbür türlü bugün arkadaşım, İtalya'da bir arkadaşım şey yazmış bana. Çok mutluyum işte promote aldım. İşte yükseltildi pozisyonum diye.
Hı hı.
Yani aslına bakarsan profesör kendisi yani. Bu gerçekten bir başarı sonucu oluyor. Anlatabildim mi? Yani onunla emek karşılığında yani objektif bir değerlendirme sonucunda gerçekleşen ve senin herhangi bir çıkar ilişkin dışında ve nemalanma sonucunda olmayan her türlü kazanç bence başarıdır.
Emek karşılığı. Evet.
Onun haricindeki bütün başarılar bence başarı falan değildir. Sonuçta PR'dır, marketingtir, yani reklamdır.
Ondan evet. Bir de mutluluk veren bir şey değil dediğin gibi puf diye sönüyor. 5 gün sonra onun sana ait olmadığı için sahiplenmeyeceksin.
Ya şimdi mesela bu söylediğim cümleler de bir bantta geri geri sardığımızda bu herif ne kadar ukalaymış diyecekler şimdi bana.
<laughs> Ama gerçekler bunlar.
Yani şimdi ama hani evet yani aslında şöyle demek gerekiyor. Başarı işte yani başarı hakkında ne bu soru, bu soruyu sormaman gerekiyor.
Evet.
Ben şöyle şeyler duydum yani. Sen şimdi başarı para falan filan dedin. En çok parayı kazanan en fazla başarılıdır desem şu an ukala olmam mesela.
Tabii tabii. İşte topluma daha uygun bu.
Net bir şekilde. Yani evet topluma daha uygun. O uygunluk da aslına bakarsan hani bana uygun değil.
Evet. Çünkü sende şey var. Kendi ürettiklerinin farkındalığı var. Çünkü sen bir şeye emek veriyorsun ve gerçek bir şeye emek veriyorsun. Bunun karşılığında aldığın verileri başarı olarak yorumluyorsun ama bu gerçek bir şey. Diğer o bahsettiğin şeyler işte belki magazinsel, belki PR'la anlık yükselişler sonunda ağır bir çöküşe sebep oluyor zaten.
Hı hı.
Ve mutsuzluğa da sebep oluyor.
Yani olmayabilir.
Yani bir ömrü oluyor aslında.
Evet, ben hani insanların yani çok gördüğüm için uzun bir yolculuk oldu hayatta benim için.
İçsel yani daha doğrusu.
Yani çünkü ben konservatuar okuduğum için çok fazla hani bugünün ünlüsünün daha ünsüz hallerinin zamanından geliyorum. Ve o zaman arkadaşlarımdı ondan sonra falan filan çok insanı tanıdığım için nasıl değiştiklerini gördüğüm için çok umurlarında olduklarını sanmıyorum.
Gençliklerinde biraz.
İnsanlar da bunu bilmiyorlar zaten. Bu da beni de ilgilendiren bir konu değil ama senin yaptığın yoruma nazaran söylüyorum. Bu insanlar yani bu o şeyin farkında değiller gerçekten. Bir noktadan sonra o personelin içine giriyorlar. Orada kalıyorlar. Yani bu zaten hani yazılmış çizilmiş şeyler. Bunlar hani Türkiye'ye özgü şeyler değil.
Hı hı.
Tarihte eşi benzeri olmamış zamanlar değil.
Değil tabii.
Sürekli bunun zaten psikolojinin ilgi alanı olan konular bunlar yani.
Tabii.
Ama dediğim gibi yani benim için benim başarı kıstaslarım biraz önce saydığım kıstaslar içinde asla para yok mesela yani. Çünkü sanatçı zaten para dünyasını Büyük para dünyasını na kendini uygun görmediği için sanatçı olmuştur.
Bir sermaye değil çünkü o.
Yani yoksa
Tabii.
ticari bir müessese olurdu. Yani şimdi bakıyorsun iş kolaylaştıkça, ya bizim zamanımızda sanatçı olmak zordu. Mozart zamanında daha da zordu.
Tabii.
Daha önce daha da zordu. Şimdi gittikçe kolaylaşıyor. Kolaylaştık yani sanatçı olmak demeyelim de yani sanat yapmak diyeyim. Sanat yapmak gittikçe kolaylaşıyor. Bugün artık yani bilgisayarlar da yani artificial intelligence da yapıyor.
Tabii.
Ama yani hakikaten müzik yapma konusuna indirgersek eskiden müzik yapmakla, müziği kaydetmekle, kaydedebilmekle, yayınlayabilmekle 1700'lerden 1800'lerden bahsediyorum. Bizim zamanımızda yayınlayabilmekle şimdi yayınlayabilmek arasında hep kolaylık zorluk farkı var.
Çok farklı.
Şimdi mesela biz burada şu anda yaptığımız söyleşiyi canlı olarak yayınlayabiliriz şu anda.
Tabii. Ya benim sesimi bir bilgisayar programımla eşsiz bir sese çevirebilirsin.
Evet, çevirebiliriz.
Yani her şekilde şarkıcı olabilirim şu an.
Ya da işte aynen sen şu anda bir komple opera yazabilirsin.
Hı hı.
Bütün işte yazdık ve birine söyletebilirsin. Ve hatta onu yayınlayabilirsin. Kimse seni denetlemez. Bunu denetleyecek bir kurum yok. Şimdi mesela baktığın zaman sanat yapan insanların tek derdi işte daha çok insan beni dinlesin, daha çok para kazanayım. Ondan sonra daha çok konser yapayım, daha çok para kazanayım. Bu da tabii işin ticarileşme boyutunu arttırıp
Sözler ondan çok yani anlamsız sözler, manasız ve hayatı çok yüzeysel bakan fast food sözler gelmeye başladı zaten.
yani o da işte subjektif bir değerlendirme oluyor. Çünkü yani elimizdeki data sınırlı kalır. Duygulu şeyler yazan da vardır, yazdırtan da vardır, çalan da çırpan da vardır. Hepsi vardır yani şu anda. Dolayısıyla hani kimin ne yaptığı aslında onlarla alakalı. Ama bütün bunları hakkında yorum yapan birisi olduysanız hayatta, yani düşünen birisi olduysanız o zaman da iyi sanat takipçisi oluyorsunuz.
Hı hı.
Yani duruma böyle bakıyorsanız güzel. Çok eski filmler var mesela. Yerli ve yabancı. Çok değerli filmler bunlar. Düşünsenize yani bizim jenerasyon ya da bizim yıllarımızda bu çok şey olmasın tabii yani yaşlı genç ilişkisini kıyaslamıyorum. Biz eski şeyleri izliyorduk. Şu anda o kadar çok şey çekiliyor, o kadar çok şey üretiliyor, o kadar çok şey yapılıyor ki yani bunu istese de herhangi birisi izleyemez, geçmişe geri gidemez vesaire.
Evet. Mecra da var. Tabii.
Çok fazla bir şey data var. O dataya da ulaşması zorlaşıyor. Dolayısıyla ben gençlerin de sanatla olan ilişkisinde sadece kendilerinden kaynaklı değil, aynı zamanda zamandan kaynaklı da bir zorluk olduğunu düşünüyorum.
Çok doğru. Kafamın içindeki sorulardan bir tane seçtirelim. Burada kavramlar var. Çünkü bu kavramlar bence şu an toplumda birazcık yozlaşmış ve gitmiş.
Olur. Bakalım ne çekeceğiz.
<laughs> Hadi bakalım şimdi.
Hayal.
Ha, hayal baksana güzel bir şeye geldi.
Hayal kurar mısın? Hayallerin için emek verir misin? Hayallerine ne kadar sadıksın? Hayal kırıklığına nasıl başa çıkıyorsun? Tek tek.
Bence evet, yani şimdi burada hayal kurar mısın'ın aslında sanatçı olarak
Sen görmedin, ben attım şu anda. Burada hayal yazmıyordu aslında. Yalan yazıyordu. Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
yalan mı yazıyordu? <laughs> Bak yalandan hayale.
<laughs>
2 dakikada kandırıldım. <laughs> Müzikalde de oyunculuk yapmışsın zaten. Oyunculuk yeteneği de var.
Evet. E tabii şey, konservatuvar okuyunca illaki 3 sene mimik dersi alıyorsun, 3 sene sahne dersi alıyorsun, işte 3 sene eskrim dersi alıyorsun, iyi eskrimci oluyorsun, 3 sene işte dans dersi alıyorsun.
Tabii. Eskrim dersi niye?
Çünkü opera sahne şeyde operada mutlaka şey kılıçla dövüşler var yani. O yüzden bilmek gerekiyor.
Ha evet,
Ya hayal çocukken hayal kurdum birkaç kere. O kurduğum hayalleri gerçekleştirdim. Yani ben hiç müzik 18 yaşına kadar hiç müzikle alakam yoktu. Hiç yoktu gerçekten. Bir gün basketbol antrenmanından dönerken böyle bir grup hayal ettim.
çok ilginç.
Ve sonra konservatuvarı kazandım. Orada o grubu kurdum. Güneş'le birlikte o grubu büyüttük. Ve ilk sahneye çıktığımız yerde Hayal Kahvesi'ydi. Yani o zaman bir tane Hayal Kahvesi vardı Türkiye'de. O da Hayal Kahvesi Beyoğlu. Ve 1993 yılıydı. Hayal Kahvesi kurulalı daha bir yıl olmuştu. Orada çok büyük isimler çalıyordu. Çok yani büyük, bize göre yaşça büyük isimler çalıyordu. Biz küçücüktük. Ve hiç onları kandırıp sanki sahne tecrübemiz çokmuş gibi kandırıp böyle bir orkestra kurup Invictus Band diye bir orkestra kurup ilk defa orada sahneye çıktık ve her pazar bir sahneye çıktık.
Yayın yapış yapıyor.
Evet, her pazar bizim de orası. Sonra başka yerlerde çalmaya başladık ve müzik hayatımız öyle başladı aslında.
Bir hayalle başlamış.
Evet, hayal kurmakla başladı. Hayaller için emek verir misin? Tabii ki veririm çünkü oradan yine geleyim. Ben Paul McCartney'i çok severdim. Hem şarkı söylüyor, hem bas gitar çalıyor, hem piyano çalıyor, hem gitar çalıyor. Hem de çok iyi, çok iyi şarkı söylüyor. O yüzden de konservatuara girmek istedim. Aslında opera benim hayalim falan değildi. Ama o yıllarda konservatuar okuyabilme tek şansım opera bölümüydü.
Hmm.
Ve oradan şey düşündüm. Yani buraya girersem işte yardımcı piyano dersi alırım. Ondan sonra belki işte arkadaşlarım bana öğretir, bas gitar çalarım. Sonrasında Redd'de bas gitarist oldum. İşte Redd iyi şarkı söyledim. Piyano çalmaya başladım, gitar çalmaya başladım. Bunun için emek verdim ama yıllar geçti. Hayallerine ne kadar sadığım? İşte bu kadar sadığım yani. <laughs>
Tam kişisine çıkmış <laughs> hayal.
Evet. Hayal kırıklığıyla nasıl başa çıkıyorsun?
Bu çok önemli bir soru.
Evet, bu şöyle bir soru aslında. Hayal kırıklığı denen şey bu çağda aslında aklı başında, hilesi hurdası olmayan, entelektüel seviyesi de bir tık yukarıda olan insanların hepsinin Karşısına çıkan bir sorun ve başa çıkması gerçekten kolay bir şey değil.
Evet.
Kimisi antidepresanla çıkıyor, kimisi bunu umursamayarak çıkıyor, kimi kendini rezil ediyor. Bunu görüyoruz ve daha da göreceğiz tabii ki yani. Ben tabii bu toplumdaki çok ivmeli bu inişlerinin ve çıkışlarının yani yaşım gereği çok şeyini izledim, yani takip ettim. Birçok akımı gördüm, izledim. O akımların etrafına çevrelenen şeyleri, sahtelikleri gördüm ya da gerçeklikleri gördüm. İşte ekonomiyi gördüm, şiddeti gördüm, bir sürü şey gördüm ve görmekteyim. Dolayısıyla yani ben böyle bir gelecek beklemiyordum açıkçası.
Evet.
Dünyadan böyle bir gelecek beklemiyordum. Türkiye'den hiç böyle bir gelecek beklemiyordum. Maalesef yani bu benim için hayal kırıklığı oldu. Yani belki yeni jenerasyon hep bu şey bunun içine doğduğu için çok bunu fark edemedi, fark edemiyor ya da fark etmedi ama yani bir şey fark ediyor ama kıyaslayacağı bir değer yok.
Tabii.
Ben böyle hayal etmiyordum yani. Yani bugün mesela vize almak için randevu alamıyorsunuz.
Evet.
Biz bu zamanlarda Avrupa Birliği'nin üyesi olurmuşuz gibi geliyordu mesela politik olarak.
Değil mi? 90'lı yıllarda öyle geliyordu.
Öyle geliyordu. Müzikal olarak artık böyle arabeskin, işte çiğliğin, yeteneksizliğin yerini gerçekten çok yetenekli bir neslin alacağı, her anlamda bilinçli, okumuş, kültürlü insanların geleceğini düşünüyordum. Eğitim sistemi yüzünden bu olmadı maalesef. O konuda hayal kırıklığına uğradım.
İyice çöktü tam tersi.
Onun haricinde aynen ekonomi zaten çok büyük hayal kırıklığı.
Ekonomi de bir yandan.
Aynı zamanda bu toplumda kötülüğe bu kadar yani neşeli günler, yani 80'ler sonrasında bile, yani darbe sonrasında bile insanların içine neşe koymaya çalışan bir toplumun, sahte de olsa neşe koymaya çalışan bir toplumun bu kadar ikiye bölünmesini ve bu kadar işte birbiri hakkında kötü düşünmesini beklemiyordum.
Hı hı. Evet.
Çünkü böyle bir şey yoktu.
Değil mi? Kindar bir toplum oldu çünkü.
Yani ben hatırlamıyorum, yani hiç böyle bir şey yoktu.
Evet, yoktu. Evet.
Kimse kimseyi ayırmıyordu neredeyse. Şu gerçekten vardı. Hala da şimdi onun da devam etmesini anlamıyorum. Mesela Kürt halkına bakışın o zaman, ta o zamanlardan beri bir şeyi var, problematiği var Türkiye'de ve onun şiddetle arttığını görüyorum. O da beni çok rahatsız ediyor. Yani sonuçta barış içinde yaşayan bir toplum olmak zorundayız. Barış içinde yaşayan bir dünya olmak zorundayız.
Kesinlikle.
Ve yani hani şu an gençler için üzücü bence şey en fazla yurt dışına çıkamıyor olmaları, çıkmakta zorlanıyor olmaları hem ekonomik olarak hem vize problemi olarak. Yani umarım karşılaştırma açısından geçmişi birazcık tarayıp bugünlerin ne kadar aslında zor olduğunu farkına varırlar.
Kesinlikle.
Bu yüzden hani Z kuşağına çok yükleniyorlar ama bir önceki kuşak o kuşağa, yani Z kuşağına ne sundu, hangi konforu sundu, hangi sistemi sundu da şu an ellerindeki o ürünü beğenmiyorlar kısmında ben de hayret ediyorum. Çünkü hani bizler de büyürken belki ülke genel anlamda orta sınıftı ama hepimiz benzer fırsatlara, imkanlara, eğitime ya da iyiliğe maruz kalıyorduk.
Hı.
Şimdi maruz kaldıkları şeyi gördüklerine rağmen X kuşağına karşı bir nefret var. Peki hayal kırıklığına nasıl başa çıkıyorsun da bence en önemli şey. Çünkü pes edenler de oluyor.
Ya bazen çıkamıyor olabilirim yani çünkü sonuçta yani öyle bir noktaya geliyorsun ki çok ultra değersiz bulduğun bir şey çok değerli algılanıyor. Bu fikir de olabilir, bir meta da olabilir, bir duygu da olabilir. Ve bunu anlayamıyorsun. Ve bunu sayısal karşılıkla sana antitez olarak sunan bir takım toplum var yani. Yani sen bir şeyi eleştirdiğinde büyüklük, küçüklük, sayısal çokluk, azlık noktasından sana geri dönüş yapılıyor. Yani sen bir eleştiri noktası, bir şeyi eleştirdiğinde sana da eleştiri gelmiyor. Sana gelen eleştiri eleştirdiğin şeyle sayısal kıyaslamayla oluyor.
Evet.
Ya bu korkunç bir şey.
Ya da saldırı oluyor.
Ya bu korkunç bir şey.
Yani eleştiriyle saldırıyı da karıştırıyoruz.
Bunun adı işte demokrasi burada zaten yok oluyor.
Evet, evet.
Yani azınlık ve azınlık hakkıyla bakamadıktan sonra fikre bir doğru noktaya gelemeyiz yani biz.
Evet.
O yüzden de böyle bir şey var.
Gerçekten.
Sen ona bir şey dedin ama senin konserin o kadar kişi geliyor mu bakalım falan. Mesela korkunç bir cümle.
Hmm. İşte başarıyı da onunla ölçüyorlar.
Yani korkunç bir cümle. Çünkü yani bizim zamanımızda çok fazla popüler olanın hiçbir değeri yoktu. Gerçekten yoktu. Çünkü çok fazla popüler olan bizim için komik bir şeydi yani. Yani o yüzden konulara böyle sayısal baktığınız zaman mutlaka çuvallarsınız. Sayısal bakmayınız. Bu sayısal size sayısal baktıran dünyaya ayak uydurmaya çalışmayın. Çünkü en nihayetinde sayısal baktığınızda sizin cebinizde 500 lira var. Öbürünün cebinde 15 milyar dolar var. O haklı mı yani şimdi?
Tabii.
Ya da o mu hak ediyor yaşamayı? Sen ölecek misin yani şu anda?
Yani şimdi bu sistemi gördüklerinde de bu sefer şey oluyor. Ben o başarı, yani başarı kıstasına ulaşamadım ve ulaşamayacağım diye pes eden de çok genç oluyor.
Hı hı.
Çünkü başarı kıstasları değişti.
İnsanların başarı kıstasları, başarılı insanların savunuyor olup, seviyor olup, onların peşinden gidiyor olup olmamalarına değişti.
Hı hı, evet.
Çünkü kendi başarıları aslında tuttuğu takımların başarısı haline geldi.
Tabii.
Bu boyutta bakarsak da dünyadan bir kopuş içindeyiz bence. Yani tabii yani Avrupa medeniyetinden diyeyim. Amerika demeyeyim. Amerika'ya çok yakınız.
Hı hı.
Ya orada da bir böyle yani kendi şuursuzluk ve kopuş var.
Kopuş var tabii.
Belki orada da işte yani politik ve siyasi olarak bir takım şeyler gelecekte bize benzer şeyler olabilir diye görüyorum. Ama Avrupa medeniyetinden çok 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 uzaktayız yani bu bağlamda. Yani orada böyle şeyler kimsenin umurunda değil yani.
Tabii değil. Kimsenin umurunda değil.
Aynen. Ama Türkiye'nin umurunda.
Güzel. Tabii. Evet arkadaşlar, çok güzel bir sohbetin sonuna geldik. Gerçekten çok teşekkürler. Çok keyifliydi.
Ben teşekkür ederim. Çok konuştum ama.
Yok, çok zevkliydi.
<laughs>
Bir de bence çok önemli mesajlar da var içinde. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.